Evet, merabalar arkadaşlar. Ben Abdullah Ormancı. Bugün sizlerle çok güzel bir video paylaşacağım. Güzel bir video konusu buldum. Video konumuz ne yediğimiz belli değil. Bu on gıdada yapılan hilelere dikkat. Gıdalardaki hileler arkadaşlar. Özellikle bir konu var. Yani çok ilginç bir konu. İlk defa duyuyorum. Sütte deterjan konusu. Sütte deterjan katılıyormuş. Ee, videomuzun konusu bu arkadaşlar. Ee, eğer izlemek isterseniz, devam etmek isterseniz devam edebilirsiniz buna göre. Ee, yalnız e, videoya geçmeden önce şunu söylemek isterim. Ee, sonuna kadar dinlemeniz daha iyi olur bizim için. Bir de sizlerden ricam, şu an bilgisayara bakarak, yani bilgisayarda işte çeşitli araştırmalar sonucu, yani sağlam olduğuna, kaynağının sağlam olduğuna inandığım bir içerik türü sizlerle paylaşacağım. Yalnız bunu bilgisayardan okuyarak paylaşacağım. Eğer bu format hoşunuza giderse, yani şöyle de diyebilirsiniz. Ya abi bu ne ya? Yani geçmişsin bilgisayarın karşısına, kameranın karşısına okuyorsun. Biz okuyamıyor muyuz? Saygı duyarım. Ya bu şekilde yapma. Ezberle öyle gel. Ezberleyip öyle gelmeni isteriz de diyebilirsiniz. Ama bunun için şöyle bir, bir iki gün, üç gün beklemeniz gerekir tabii. Ama ben hani direkt atayım, bir an önce size içerik çıksın diye, yani hani bir an önce bilgi size ulaşsın diye böyle bir şeye başvurdum. Böyle bir şey yapayım dedim. Hani anladığım kadarıyla sunumumdan hoşlanıyorsunuz. Seviyorsunuz. Sunumumda sıkıntı olmadığını, ses tonumda sıkıntı olmadığını düşünüyorsunuz. E, o amaçla dedim, yani niye dedim bir an önce bilgiyi dedim uğraştırmayayım ki. Ezberlemekle dedim neden zaman kaybedeyim. O yüzden böyle bir içerik sizlere yapmak istedim. Eğer e, bu şekilde olmasına razıysanız ben devamlı bu şekilde yaparım. Sizler için araştırırım. Yoğun bir araştırma sonucu kaynaklarının sağlam olduğuna inandığım, e, hoşunuza gidecek, gerçekten sizi bilgilendireceğini, gerçekten size faydası olacağını düşündüğüm videoları bu tür, bu şekilde, bu formatta paylaşırım. Bunu da yorumda belirtirseniz sevinirim. Yani Abdullah abi, Abdullah, e, bilgisayardan okuman önemli değil. Bizim için verdiğin bilgi, içerik, içeriğin kalitesi, bu önemli. Yani yapmaya devam et. Bu şekilde yaklaşımlar olursa devam ederiz. Bu bir nevi deneme videosu gibi bir şey olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videoyu da çok uzatmadan hemen bakalım. Videomuza geçelim.
Ne yediğimiz belli değil. Bu on gıdada yapılan hilelere dikkat. Alışverişe gittiğiniz market ya da bakkalda alacaklarınızı seçerken bunlar güvenli mi? Katkı maddesi içeriyor mu? Nasıl işleniyor? Gıda boyası var mı? Gibi sorular çoğumuzun aklından geçer. Ancak gıdalarda yapılan hileleri anlamanın bazı ipuçları vardır. Gerçek şu ki satılan birçok gıda maddesi bir çeşit işleme sürecinden geçmiştir. Ürün maliyetinden tasarruf etmek için besinlere gıda boyaları ve katkı maddeleri eklenir. Parlak ve daha canlı görünmeleri için başka maddeler kullanılır. Besinlere katkı maddesi eklendiği nasıl anlaşılır peki? Bu tür işlemlere verilen terim adülterasyon olarak adlandırılır. Zenginleştirilmiş gıdalar satın alırken tüketicinin sadece kaliteden ödün vermemesi değil, aynı zamanda ürünün gerçek tadının alınması ve sağlığa zararlı olmaması da önemlidir. Katkı maddesi kurbanı olmayın. Bu tür işlemlere verilen terim adülterasyon olarak adlandırılır. Zenginleştirilmiş gıdaları satın alırken tüketicinin sadece kaliteden ödün vermemesi değil, aynı zamanda ürünün gerçek tadının alınması ve sağlığa zararlı olmaması da önemlidir. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Sütte deterjan. Süte karıştırılan deterjan sütün köpürmesini sağlar. Süte beyazlık ve kalınlık kazandırır. Eşit miktarda su içeren bir numuneden beş on mili alın. İyice çalkalayın. Deterjanla karıştırılan süt yoğun bir köpük oluşturur. Saf süt ise ajitasyon nedeniyle çok ince bir köpük oluşturacaktır. iki. Evet iki. bir demedim ama yukarıdakine iki. on madde sayacağız burada. on gıda sayacağız arkadaşlar. Yağlarla seyretilmiş Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı talep gören bir besindir. Aslında yorum da yapabilirim ama yorum yapmaya gerek duymuyorum çünkü bayağı bir uzayacak arkadaşlar bu video. Sizlerin de zamanını çok çalmadan direkt bilgiyi size aktarmak istiyorum.
Ne dedik? Hindistan cevizi yağı talep gören bir besindir. Çoğu zaman ihtiyacı karşılamadığı için başka yağlar karıştırılır. Hindistan cevizi yağını şeffaf bir bardağa alın. Bu bardağı buzdolabına koyun ve otuz dakika bekletin. Hindistan cevizi yağı soğutma sonrası katılaşır. Diğer yağlar ayrı bir tabaka olarak kalır. Bala eklenen şeker. üç. Şeker bala göre daha değerli, ucuz bir besindir. Her ikisinin de ana bileşimi karbonhidratlar ve sudur. Şeffaf bir bardak su alın, suya bir damla bal ekleyin. Saf bal suda dağılmaz. Bal dağılıyorsa içinde şeker mevcuttur. Evet, bu şekilde de anlayabiliriz. Gerçekten çok güzel bilgiler arkadaşlar. Hepimiz bu gıdaları tüketiyoruz. Una katılan saman. Buğday unu genellikle saman, toz, yabani ot tohumları ve gıda katkı maddeleri olarak hizmet veren ve üretim maliyetlerinden tasarruf sağlayan hasarlı taneler ile karıştırılır. Ağartıcı, unun temiz ve beyaz görünmesini sağlamak için bir gıda boyası görevi görür. Beyaz bir kağıda biraz un dökün, yakın inceleme ile kirlilikler tespit edilebilir. Ağartılmış un parlak bir ton ve ince taneli olacaktır. Ağartılmamış un ise yoğun bir tane ile solgun ve kirli beyaz görünür. Yani yediğimiz ekmeğe bile saman katıyorlar. Gıda boyalı bezelye. Evet. Yeşil bezelyenin parlaklığını artırmak ve göze daha çekici görünmesini sağlamak için gıda boyası eklenir. Bunu anlamak için bir çorba kaşığı yeşil bezelyeyi şeffaf, çok pardon, yarım bardak su ekleyin. Bunu anlamak için bir çorba kaşığı yeşil bezelyeyi şeffaf bir bardağa koyun. Yarım bardak su ekleyin ve iyice karıştırın. Bu şekilde yarım saat bekletin. Su temiz kalırsa katıştırma yoktur. Su renk kazanırsa katıştırma mevcuttur. Kahve ile karışık kil. Kahve. Birçoğumuz tüketiyoruz. Şu an ben de mesela kahve tüketiyorum arkadaşlar. Güne daha diri, dinç başlayabilmek için. Daha, yani gün içinde daha diri olmak için güne başladık da. Saat şu an on dört elli üç. Kahve ile karışık kil. Çay, kahve gibi ürünlerin içerisine dolgunluk katmak ve maliyeti azaltmak için kil eklenir. Bakın arkadaşlar, hepsinde maddiyat ön planda. Yani daha çok kazanma.
Bunu anlamak için şeffaf bir bardak suya bir nokta iki çay kaşığı kahve tozu ekleyin. bir dakikalığına karıştırın ve beş dakika bekletin. Alttaki bardağı gözlemleyin. Saf kahve tozu suyun üstünde duracak. Camın altında ise kil parçacıkları görülecektir. Pirinçte birçoğumuz tüketiyoruz. Sarı gıda boyası. Metanil sarı renk pirinçteki görünümü pekiştirmek için kullanılan bir gıda boyasıdır. Hileyi anlamak için iki elin avuç içine birkaç tane pirinç koyarak ovun. Ovduğunuzda sarı metanil sarısı azalacak veya yok olacaktır. Ayrıca ellerinizde gözle görülür bir sarı renk oluşacaktır. Çok da basitmiş aslında. Yani içinde katkı maddesi var mı yok mu anlamak. Meyveleri mumla kaplama. Arkadaşlar ben bunu gördüğüm zaman yani marketler aklıma geldi. Gerçekten kim marketlere böyle o reyonlarına bakıyorum. Sebze reyonlarına, meyve reyonlarına. Böyle cam gibi yani baktığın zaman neredeyse kendini görebileceğin böyle ışıklarla parlak bir şekilde çok göz alıcı elmalar, meyveler görebiliyoruz. Evet. Acaba bunlar bundan mı? Meyveleri mumla kaplama sanatı ile alakalı mı? Yani bu onlar için bir sanat maalesef. Meyve üzerindeki bal mumu parlatma hilesini anlamak için bir elma alın ve yüzeyini bıçak yardımıyla çizin. Bal mumu parlatma yapıldıysa çıkacaktır. Evet. Evet. Dondurmada çamaşır tozu. Yani bir süte bir de buna çok şaşırdım. Yani çocukların özellikle çok tükettiği bir gıda. Çamaşır tozu dondurmaya parlak bir beyazlık katar. Dondurma üzerine birkaç damla limon suyu sıkın. Limon suyu. Dondurma köpürmeye veya kabarmaya başlarsa çamaşır tozu bulunur. Yazık arkadaş ya. Yani hani ya yavruların yani ufak çocukların yani kimseye bir zararı olmayan varlıklara bile üstünden sırf daha çok kazanabilmek için bu yapılmamalı. Ha bize de yapılmamalı da. Yani çocuk ya. Yani bir insan nasıl düşünebilir ki? Hani bir hani ben mesela yapsam onu yaparken düşünürüm ya. Ya çocuk bu yani ben buna nasıl zarar vereyim diye düşünmem gerekir. Yani çocuklara daha hassas olmak gerekir. Garip.
Baharatlara katılan yapay renk. Bunu zaten birçoğumuz bil-, biliyoruz. Bir de bizden, biz de biz duyuralım. Geleneksel zerdeçal rengini vermek için zerdeçal tozu içinde yapay boya kullanılır. Kullanılan yaygın boyalar metanil sarı, tebeşir tozu ve kurşun kromattır. Bir bardak suya bir çay kaşığı zerdeçal tozu ekleyin. Doğal zerdeçal tozu camın altına yerleşirken açık sarı bir renk bırakır. Zerdeçal tozu camın dibine yerleşirken suda güçlü sarı bir renk bırakır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Ee, arkadaşlar benim istediğim bir şey değil. Tamamen e, YouTube'un prosedürü. Ee, ilk önce prosedürden önce şunu beyan etmek istiyorum. Kendi düşüncemle alakalı ne söyleyebilirim? Yani ee, ben zaten bunları biliyordum. Yani birçoğunuzun da bildiğine eminim. Yani bunlar yapılıyor. Gıdalarda bunlar yapılıyor. Neden? Çok kazanmak için. Yani konu yine dönüp dolaşıp çok kazanmaya geliyor. Yani e, çok kazanmakla alakalı şöyle bir şey söyleyelim arkadaşlar. İnsan kazanmak, sevgiyi kazanmak, huzuru kazanmak, mutluluğu kazanmak için biz para kazanıyoruz. Ama o parayı kazanmak için başkalarının huzurunu, sağlığını, saatini, mutluluğunu, yani bizim için ne saydıysak onu zarara sokacak, sokmayacak şekilde elde etmemiz gerekiyor. Ki e, oradan kazandığımız parayla zaten rahat edemeyeceğiz. Neden? Yani mutlu olmak için para kazanıyorsun ama böyle bir şey yaptığın zaman yine mutlu olamayacaksın. Başkasını ağlatan hiçbir zaman gülmez. Ayrıca bir vicdan azabı sende hasıl olur, söz konusu olur. O vicdan azabı sebebiyle yani o verilir yani sana. Sen merak etme, vicdanım şu an rahat diyorsun belki ama yapanlara söylüyorum. Ama o sana verilir o vicdan azabı ve gece yatamaz hale gelirsin. Ya peki o para, öyle bir vicdan azabı sana verecek olan parayı kazanmanın manası ne? Yani benim yorumum buna budur arkadaşlar. Yani para kazanmak için bu tür hilelere başvurmamak lazım. Ya para her şey değil ya. Tamam para her şey ama her şey de değil ya. Yani şu kadar hani şu hani gıdaya düşecek kadar, gıdada hileye düşecek kadar para her şey değil arkadaşlar. Az çok yine kazanırız üç beş. Bir işler bir şekilde yani rızkımız gelir. Hani sabah yuvadan kursağı boş çıkıp akşam yuvaya kursağı dolu gelen kuşlara örnek almaz mısın diyor. Yani şimdi bu kuş karnını doyuruyorsa sen de illaki hani bir çaba gösteriyorsan bir noktada sen de karnını doyurursun, aç kalmazsın.
Daha çok kazanayım hevesiyle yapılıyor bunlar. Evet arkadaşlar, gerek yok bu tür şeylere. Yani benim yorumum bu buna. Prosedüre de gelince, eğer buraya kadar dinlediyseniz güzel insanlar, hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Prosedürde de videoyu beğenmeyi, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli yorumlarınızı videonun altına bizlerle paylaşmayı, abone olup zil bildirimini yeni gelenler için açmayı unutmayın diyelim. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.